MİT elebaşının yakalanıp bozhaneye götürüldüğünü bildirdi.
Gidin alın.
Ya Boratav vermem derse?
O zaman onu da alın.
Yaklaşık iki haftalık aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda börü iki bin otuz dokuzun üçüncü bölümünü inceleyeceğiz hep birlikte. Diğer iki bölümde olduğu gibi bu bölümü de spoilerlı bir şekilde inceleyeceğim. Ve saat şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. dördü geçiyor biraz, dört buçuğa doğru geliyor. Saatin de vermiş olduğu yetkiye dayanarak eğer yanlış kelimelerde bulunursam sizlerden şimdilik affımı diliyorum. Ve hemen hazırsanız üçüncü bölüm incelemesiyle sizlerle birlikteyim. Üçüncü bölümümüzün giriş sahnesinde bir miting sahnesini görüyoruz. Bu miting sahnesi de ilk saniyelerde zaten aklımıza geçmiş senelerde Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adayı sırasında yaptığı İzmir mitingini hemen aklımıza getiriyor. Ve tabii ki de dizide Muharrem İnce değil de Almila Erk, yani o dönemin Cumhurbaşkanı'nı seçimine ait görüntüler olduğunu hissediyoruz. Daha sonrasında ise Cumhurbaşkanı bir televizyon programında soruları yanıtlarken böyle insert görüntülerle başka böyle ara sahnelerde bir operasyon hazırlığında olduğunu görüyoruz askeri timlerin. Bunun nedeni de Kemal Boratav'ın Cumhurbaşkanı'ndan gizli bir operasyon yürütmesi. Daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın istediği adamı Kemal'in hemen vermek istememesi açıkçası. Ve Cumhurbaşkanı televizyon programında soruları yanıtlarken çok ince bir detaya yer verilmiş. Bu da iki bin otuz dokuzda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Trump'ın karısı yani Ivanka Trump olabileceğini düşünülmüş. Az önce de bahsetmiş olduğum o operasyon hazırlığında yine bir gelişmiş ikinci bölümdeki gibi böyle daha e, yüzeysel gelişmiş bir tank, Altay tankı diye tahmin ediyorum. Tankın görüntüsüne yer vermişler. Ve bu olanlardan sonra asıl üçüncü bölüme giriş metnini görüyoruz. Bu metinde de tarihte mutlu sonlar yoktur. Birbiri ardına krizler vardır. Isaac Asimov'un bir sözü arkadaşlar. Bölüm mottosu bu şekilde başlıyor. Daha doğrusu giriş metni bu şekilde başlıyor. Daha sonrasında bölüm üç kuklalar olarak bölüm sloganıyla bizleri karşılıyor.
Mı sanıyorsun?
Aslında hayranınım, biliyor musun?
Kahramanlarınla tanışma demişler.
Üçüncü bölüm aslında bu slogandan itibaren Kemal'in ele geçirdikleri profesörü sorgulama sahnesiyle başlıyor. Orijinal bölümde de böyle bir sorgulama sahnesi vardı. Epeyce de bir ses getirmişti. YouTube'da da şu an bulabilirsiniz. Kemal bu bölümde köprü saldırısının faili Profesör Tufan'ı sorguluyor. Ve bu sorgudan da çıkardığımız notlar, daha doğrusu çıkardığım detaylarla ilgili şöyle söyleyebilirim. Kemal yirmi üç yıldır aradan geçen orijinal bölümden yirmi üç yıl sonra içerisinde çok gizli detayları kimseyle paylaşmamış ve o detaylarla böyle boğulmuş bir vaziyette bürünmüş.
Tufan'ın söylediklerine ithafen bunu söyleyebiliyorum. Tabii bu sorgulama sahnesinin hemen peşine de Tufan öyle bir Kemal'i sinirlendiriyor ki adeta Kemal Tufan'ı öldürebilecek düzeye geliyor. Hatta neredeyse öldürecekti de son anda Tomris yetişiyor olaya. Daha sonrasında Tom, Kemal sadece Tomris ve kendisinin dışındakilerin iğni boşaltmasını istiyor. Ve tabii ki de iğni boşaltıyorlar Kemal'in sözüne uyarak. Tomris ve Kemal sadece orada kalıyor. Diğerleri de çok maziye gidecek bir sahneyle birlikte eski Börü ekibinin toplandığı Ocakbaşı meyhanesi mi diyeyim, Ocakbaşı'na gidiyorlar arkadaşlar. Birinci bölümde daha detaylı yer vermiştim. Onu hemen izleyebilirsiniz eğer bilmiyorsanız, izlemediyseniz. Kızıl Elçi terimi bu bölümde oldukça fazlasıyla geçiyor. İlk iki bölüme gelen ortak eleştirilerden bir tanesi de böyle diyalogların ve konuşmaların yapay, oyunculukların yapmacık olduğu kanaatindeydi. Bunu da şuna bağlayabilirsiniz. Üçüncü bölümde daha çok buna yer verebilirsiniz, daha doğrusu öyle söyleyeyim. iki bin otuz dokuzda o kadar gelişen teknolojiler, işte yapay zekalar falan ortaya çıkıyor ki artık o insanların duygusu eskisi gibi olmuyor. Aslında bunu da vermek istemiş olabilirler arkadaşlar. Bu da ayrı bir parantez. Daha sonra sahneler tabii ki de ilerlerken Kemal'le bir Cumhurbaşkanı'nın görüntülü bir konferansı oluyor. Burada da Cumhurbaşkanı başta da söylediğim gibi elebaşını istiyor. Kemal de onu M İ T'e hemen veremeyeceğini söylüyor. Daha sonrasında sorgu devam ediyor. İlk iki bölümde oldukça merak edilen Turan ve Kaya karakteri vardı bildiğiniz üzere. Burada onların sinyalini daha yakından alabiliyoruz. Turan'ın kızı Barbaros'la sohbet ederken orada Turan'ın tekrardan barışıp barışmayacağı ile ilgili bir sohbet geçiyor ve Barbaros da Kemal mantık, Turan içgüdü, biri buz, diğeri ateş diyerek Turan'ın hayatta olduğunu işaret ediyor aslında ama barışmalarının da bir türlü mümkün olamayacağını da söylüyor. Kemal'in Cumhurbaşkanı'yla görüntülü konferans sırasında istiyorsanız en güvendiğiniz adam Kaya'ya sorun demesi de Kaya'nın ileriki bölümlerde karşımıza çıkacağına bir işaret. Tomris elebaşını Kemal'den sonra sorgulamak istiyor ve yanına gidiyor. Daha sonrasında elebaşı Tufan da Tomris'e bazı şeylerden bahsederek, işte kader vesaire gibi şeylerden bahsederek onu kendi ekibine katmak istiyor. Daha sonrasında tabii Tomris'in aklı hani karışmıyor da değil, açıkçası karışıyor Tufan'ın söyledikleri karşısında. Tufan da kendi güçlerini büyük ihtimalle yine bir Kızıl Elçi, Mavi Elçi olayı, ona da birazdan değineceğim. Öyle bir şeylerle böyle karargaha saldırıp bütün böyle kanman, bütün her şeyi devre dışı bırakıyor. Tabii bunlar olurken de Cumhurbaşkanı'na verdiği sözü tutması için Kemal'in şafak doğmadan karargahı açması lazım. Ve Tomris bir rüya görüyor arkadaşlar. Bir Matrix evrenine geçiyor tekrardan. Orada da bir bal kızı olayı hemen yaşanıyor. Onu da birazdan detaylarla değineceğim. Ve finale doğru adım adım yaklaşırken de Begüm'ün içine büyük ihtimalle yapay zeka, o Tufan bir şey yaptı ve yapay zeka girdiğini düşünüyorum. Daha sonrasında Tomris'e saldırıyor ve öldürmek istiyor, neredeyse öldürmeye çalışıyor.
Ve e, Turan'ın kızıyla Turan'ın kızının gelmesiyle o ikili ayrılıyor ama ne olacağını tam da kesinleştiremiyoruz. Bu şekilde final sahnesi kapanıyor. Üçüncü bölümü bitirmiş oluyoruz. Şimdi hazırsanız çok büyük detaylarla sizleri bulaştırırım. Üçüncü bölüm bu bahsettiğim olay örgüsünde ilerliyor ve son buluyor arkadaşlar. Şimdi yakaladığım küçük detaylardan bahsedeceğim hemen sizlere. Bunlardan bir tanesi de e, Mete komutanın Kemal'le konuştuğu bir sahne var bir komutanın. O komutan arkadaşlar orijinal börüdeki aslında Osman Alan'ın yetiştirdiği Mete komutan. Onu da özel kuvvetler baş, başında görüyoruz. Özel kuvvetlerin komutanı olarak görüyoruz. Ve Mete komutanın Kemal'e söylediği Türk ırkı sağ olsun sözü Necdet Sancar'ın sözüdür. Mete komutanın da soyadında Sancar olduğunu görüyoruz. Buradan da Necdet Sancar'a bir ithaf verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında ikinci detayımız ise Tufan Kam konuşurken rahatsız oluyor sorgu esnasında ve Kam'a hilkat garibesi diyor. Bu kelimenin anlamı ise acayip, tuhaf, anormal. Dolayısıyla Tufan Kam'ı tam çözememiş gibi de duruyor. Az önce de söyledim arkadaşlar, Bal Sultan projesinden bahsediliyor. Bu Bal Sultan Barış Manço'nun Çocuk Gelinleri anlatan bir şarkısının ismi. Ancak bununla yakından uzaktan bir ilgisi var mıdır? Şu anda net bir şey, net bir şey söylemem mümkün değil. İlk bölümde de aslında bu kelimeyi Asena'dan duyuyoruz. Tomris ve Begüm'ün elbiseleri de ilk bölümdeki o Asena'nın sahnesiyle aynı aslında. Asena'nın giydiği elbiselerle aynı. Ve tekrardan Asena'dan yola çıkacak olursak da birinci bölümde açılışta Asena ile Kemal'in sohbetinde Kemal'in o ana dönebilmek için her şeyi yaptığı lafına şahit olmuştuk. Ve kimsenin bunu öğrenemeyeceğinden de çok emin, emindi Kemal. Bundan bahsetmişti. Daha sonrasında Kemal'e gelen elçi mesajları kırmızı iken Tufan'a gelen mesajlar mavi renkte. Ve Kam kaybolduğunda gelen ışık da mavi. Ve Tufan'ın Kemal'e işte gerçeksen, Kızılbörü demesi ve Kam'ın birden fazla gelecekten bahsetmesi de Kemal'in de birden fazla olabileceği anlamına geliyor. Yani orijinal Kemal bizim izlediğimiz Kemal ama klonlanmış olarak daha fazla Kemal olabileceği kanaatindeyim. Bir diğer ince detayımız ise Kızıl Elçi Kemal'e olacakları iletip yapay zekanın önünü açarken Mavi Elçi, yani bu Mavi Elçi belki başka bir Kemal olabilir, emin değiliz. Mavi Elçi de Tufan'a bunu önlemesi için mesaj gönderiyor. Bir diğer detayımız da Mavi Elçi'den Tomris'e gelen mesaj da oldukça düşündürücü. Tomris'e gelen mesajda şu yazıyor tablette: asla insanoğlunun bir parçası olamayacaksın. Ve söylemeden geçemeyeceğim. Sorgu sahnesi tabii ki de başlı başına çok güzel bir sahneydi. Ama özellikle kamera hareketleri de oldukça başarılıydı. Diğer iki bölüme nazaran, özellikle ikinci bölüme nazaran daha az aksiyonlu ama bol parçalı bir bölüm izledik. Bol parçalıdan kastım da sürekli böyle olayın içine girdik girdik çıktık. Hatta şöyle söyleyebilirim ki birinci bölüm için tekrar izlemeye kalktığımda izleyemediğimi söylemiştim. Üçüncü bölümde asla böyle bir şey olmadı. Hatta şu an yeni bitirdiğim için şu an incelemeyi şimdi çekiyorum. Yarın uyandığınızda ya da işte yarın akşama doğru ertesi gün tekrardan izleyip düşünüp başka detaylar yakalayabileceğiniz bir bölüm. Bunu da Bir önceki bölüm incelemesinde de söylemiş olduğum gibi plana güvenip sadık kalanlar arkadaşlar bunun tadını en iyi çıkarıyor. Bu insanlara şans tanımamız lazım. Emin olun ki çok daha iyi işler çıkaracaklar. Umarım faydalı bir video olmuştur ve keyif almışsınızdır. Başka videolarda görüşmek üzere. Hala değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.